Babanın canı. Dök. Aferin dök. Aferin güle dök. Aferin. Bak bak başkasına döküyor. Aferin benim oğlum. Basma oğlum suya basma. Al dök bakalım dök. Yavaş. Dök. Bak buradan da tohumlar çıktı diyorum ya, onlar yavaş yavaş çıkacaklar. Ya, bir tane daha dök. Anneyle beraber arabaya gitsen. Hepsini dökmene gerek yok. Tamam öyle. Tamam dökelim.
Efoş'un sayesinde o çiçekler büyüdü o kadar.
Evet Efoş'un çiçekleri onlar baksana. Ne kadar ne kadar da güzel, iki taraftan çıkmış tam. Bir, bir taraftan bir arka kısmından bir baş kısmından çıkmış. O öbürü de çıkıyor gerçi. Bu sarı, bu sarı, öbürü beyaz. Değişik değişik. Her tarafına dök babacığım, aynı yere dökme. Al, her tarafına dök. Güzel dök ha, önemli ha. O tarafalara da dök. Aferin, dök ha. Her tarafa aferin. Aferin oğluma. Haydi amin yap şimdi.
Amin yap biz gidelim.
Amin. Amin yüzüne vur. Aferin haydi. Annesi haydi.
Amin.
Dikkat et arabayı yavaş olsun.
Efoş, Efoş de ki Allah'ım dedemi koru.
Yağmur başladı haydi ben şunları doldurayım geleyim hemen.
Allah'ım dedemi koru de. Allah'ım dedemi koru.
Oo. E,
Amin.
elime tut
Amin. Hadi gidelim biz. Hadi biz gidelim.
Amin yaptı ya haydi.
Yaptı yaptı hadi.